La ilahe illallah, Allahu Ekber, Muhammed Resulullah, Ya Habiballah, Allah.
Benim güzel kardeşlerim, niye Allah bizden oruç tutmamızı istemiştir? Bunun hikmeti nedir? Niye oruç tutuyoruz? İmsaktan iftara kadar. Bugünkü imsakiye üzerinden konuşalım. on altı saat yemeden içmeden uzağız. on altı saat aç kalmamızı Rabbimiz niye bizden istesin? Sadece açlık değil biliyorsunuz yasaklanan, yeme içme, cinsi münasebet. Onun dışında ihmal edilen ama orucun ruhunda olan her türlü kötülükten, çirkinlikten, yalandan, dedikodudan, kötü hal ve duruş, du, du, davranışlardan uzak kalmanın adıdır oruç. Asıl oruç bu. O orucu niye Allah bize tutturuyor? Şöyle niye oruç tutuyoruz diye insanımıza sorsak genel anlamda şöyle bir karşılık geliyor. Nedir o karşılık? Açların, fakirlerin, yoksulların halinden anlamak için oruç tutuyoruz. Peki doğru mu bu? E valla doğru değil. Yani sadece orucun manasını buna indirgersek bu doğru bir şey değil. Doğru olmadığının en büyük işareti de nedir biliyor musunuz? Diyelim ki Allah bize acın, fakirin, yoksulun halini anlatmak için ya da anlamamız için oruç tutturuyorsa e zavallı fakirin oruç tutmaya daha ne hakkı var yani? O zaten fakir. O niye kimin halinden anlamak için oruç tutuyor? Oruç sadece zenginlere farz olan bir ibadet değil ki. Müslümanların hepsine eğer sağlık, sağlığında bir sıkıntı yoksa, hastalık halinde değilse ki ayetler söyleyecek şimdi, sefer halinde değilse oruç tutacak. Burada fakirlik ya da zenginlikte bir ayrım yok. O zaman biz bizatihi buradan da anlıyoruz ki sadece bu değil. Ha böyle bir özelliği var mı orucun? Oruç, oruçlu anlar mı fakirin, yoksulun, kimsesizin halinden? Anlar. O açlık ona o manada bir terbiye verir. Ama tek hikmeti, amacı budur dersek yanlış demiş oluruz. Biz orucun hikmetinin ne olduğunu aziz Kur'an'ımızdan öğreniyoruz. Bakara suresinin yüz seksen üçüncü ayetinde Rabbimiz buyuruyor ki ya eyyühellezine amenu kutibe aleykumus siyamu kema kutibe alellezine min kablikum leallekum tettekun. Ey iman edenler, sizden öncekilere oruç farz kılındığı gibi size de farz kılındı. Ne için ya Rabbi? Leallekum tettekun, umulur ki sakınırsınız. Umulur ki takvaya erersiniz. Demek ki biz buradan aldık alacağımızı.
Ayet kısa ama inanılmaz bir ayet, inanılmaz. Bu ayet bakın orucun üç temel şeyini bize anlatıyor. Orucun tarihçesini anlatıyor. Orucun farziyetini anlatıyor. Orucun hikmetini anlatıyor. Orucun tarihçesinden ne öğrendik? Oruç sadece ümmeti Muhammed'e farz olan bir şey değil. Sizden öncekiler diyor. Bizden öncekiler kim? Yahudiler, Hristiyanlar, başka din mensupları, hatta müşrikler. Biz Yahudilerin oruçlarını okuyoruz Kur'an'da, farklı da olsa. Hristiyanların oruçlarına ait bazı şeyleri de okuyoruz. Da, daha doğrusu onlara gönderilen peygamberlerde, biliyorsunuz onlar İslam'dır aslında ortak dinin adı, ama onlar saptıkları için o isimlerle anıldılar. Ama tahrif olmuş olmasına rağmen bugün Yahudilikte de Hristiyanlıkta da oruç var. Müşriklerde de var. Mesela aleyhissalatü vesselam Efendimiz Mekke'ye geldiğinde Mekke'nin çoğunluğu neyden oluşuyordu? Müşriklerden oluşuyordu. Müşrikler için Recep ayı kutsal bir aydı. Recebul Esam derlerdi, Şehri Mudar derlerdi. Putları için özel programlar yaparlardı. O özel programlarda da o günü oruçlu geçirirlerdi. Başka oruçlar da var. Dolayısıyla biz tarihen de öğreniyoruz, Kur'an'ımızdan da öğreniyoruz. Bizden öncekilere de farzmış oruç, bize de farz. Belki muhtevaları farklı. Onlarda oruç çeşitleri daha farklı. Onlarda oruçlarda yasak olanlar başka, meşru olanlar başka. Bunlar ayrı bir mesele. Bunlar fıkhın ayrıntıları ama netice itibariyle oruç bir ibadet olarak bizden öncekilerde de vardı, bize de farz kılındı. Biz Bakara suresinin yüz seksen üçüncü ayetinden bu temel ilkeyi ve bu temel bilgiyi öğreniyoruz. İkinci öğrendiğimiz şey ne? Orucun farziyeti. Nasıl geldi o emir? Kutibe, size yazıldı diye geldi. Bu kutibe kalıbı, bu bir kalıp, kalıbı Kur'an-ı Kerim'de iki tanesi bu ayette, yani Bakara yüz seksen üçte olmak üzere Kur'an'da toplam on üç yerde karşılaştığımız formlar. Ve bu on üç yerde iki tanesi işte oruçtan bahsederken diğer yerlerde de başka şeylerden bahseder. Ya eyyühellezine amenu kutibe aleykumul kısastır. Kısas size farz kılındı. Kutibe aleykumul kital. Kital size farz kılındı. Size vasiyet farz kılındı der başka bir ayette mesela. Dolayısıyla bu kutibe kalıbı önemli bir kalıp, o kalıpla geliyor, bize farziyeti söylüyor. Biz bu ayetten orucun bize farz kılındığını da anladık. Arkasından gelen ayetler bu farziyetin Ramazan ayında ve bir ayın tamamında olduğunu da söyledi. Yani Kur'an öyle bir kitap ki benim güzel kardeşlerim, vallahi hiçbir şey eksik bırakmıyor. Ne varsa her şey var zaten. Bakın sayılı ayetlerdir orucu Ramazan'ı anlattığı ayetler ki işte Bakara suresinde yüz seksen üçten itibaren başlayan ayetlerde beş altı ayet o kadar, neye ihtiyacımız varsa hepsi var orada. Neye?
Aklınıza gelen her şey o beş altı tane ayetin içerisinde var. Aziz kitabımız sözü çok iyi kullanır. Az sözüyle çok şey söyler. Öyle bir söyler ki bir cümlesi on meselenin ilacı, on meselenin dermanı olur. Bu noktada bize bir şeyler söyler. Üçüncü olarak biz ne öğrendik ayetten? Orucun hikmetini. Hikmeti de neymiş? لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ. Umulur ki takvaya erersiniz.
Oruç baştan sona niyetten ibarettir. Oruç niyettir. Niyet ettim Allah rızası için oruç tutmaya diyen bir kişi orucu tutabilir. Bu cesareti evvel emirde kendisinde gören kişi orucu tutabilir. Ama niyet ettim Allah rızası için oruç tutmaya diyemeyen, başlangıçta buna cesareti olmayan bir kişi asla orucu tutamaz. İşte görüyoruz. Nice yetmişlik delikanlı var oruç tutabiliyor. Nice yirmilik ihtiyar var çaksan yere geçer ama orucu tutamıyor. Neden? Birisi niyet ettim Allah rızası için demeyi beceriyor, Allah yardım ediyor. Ötekisi niyet ettim Allah rızası için oruç tutmaya demeyi beceremediği için Allah ona yardım etmiyor, beceremiyor. Oruç baştan sona niyettir dedim. Oruç bir kişinin malını ve eşini Allah'ın emaneti kabul etmesinin ifadesidir. Bakın Ramazan'dan önce Allah ye diyordu, malımızı yiyorduk ama Ramazan'da yeme dedi Allah, elimiz cebimize gitmiyor değil. Elimiz buzdolabında soğuk soğuk sularımız var, elimiz gitmiyor. Niye? Çünkü malda söz sahibi Allah'tır. Ye dedi yedik, yeme dedi yemedik, bitti. Ramazan'dan önce eşlerimizle birlikte olabiliyorduk ama Ramazan'da Allah yasak dedi. Ya Rabbi mal da senin, eş de senin, kocan da senin, hanımın da senin. İşte oruç budur. Oruç tüm hayatı Allah'ın rızasına tahsis etmenin ifadesidir.
Kur'an-ı Kerim'deki ve hadis-i şeriflerdeki işaretlerden anlayabiliriz. Mesela e, te, e, Bakara suresinin yüz seksen üçüncü ayetinde Allah Teala orucun müminlere yazıldığını bahsederken Ya eyyühellezine amenu kütibe aleykumus siyamu, ey iman edenler size oruç yazıldı. Kema kütibe alellezine min kablikum, sizden öncekilere yazıldığı gibi. Demek ki müminlerden, yani ümmeti Muhammed Aleyhisselam'dan önce de oruç varmış. Eski ümmetlerde de oruç varmış. Onlara yazıldığı gibi size de oruç yazıldı. Yani emredildi. Kur'an'daki e, bir kenarda, defterimizin bir kenarında not olsun. Bu Kur'an'daki yazıldı sözü emredildi manasına. Allah bir şeyi yazdı mı emretti demektir. Bunu böyle anlarız. He, sonra ayet nasıl bitiyor? لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ.
Ola ki takva ehli olursunuz. Takva üzere yaşarsınız. Demek ki oruç takvaya sevk eden bir ibadettir. Takvanın altyapısını oluşturuyor. Takva nedir? Allah'ı esas alarak yaşamaktır. Allah korkusunu, Allah'a karşı yanlış yapmama titizliğini göstermektir takva. Ha, o zaman anlıyoruz ki oruç, oruç takvaya zemin hazırlaması gereken bir ibadet. Hangi oruç oruçtur? Onu konuşuyoruz şimdi. Mesela yine Kur'an-ı Kerim'in oruçla ilgili ayetlerinden e, yola çıkarak diyoruz ki oruç şükreden mümin oluşturur. Şükreden. Şükreden mümin demek yedikten sonra nefes alamayacak kadar tıkandık, elhamdülillah, şükür olsun ya Rabbi demek değil. O şükrün dille yapılan şeklidir. Şükretmek demek Allah'ın yarattığı bu beden, verdiği bu iman ve diğer nimetlerin kıymetini bilmek demektir. Kıymet bilen şükredendir. Kıymet bilmedikten sonra, yani asıl bu iyiliklerin Allah'ın ihsanı ve lütfu olduğunu, bir borcu filan olmadan bize verdiğini, dolayısıyla kırk sene sapasağlam bir beden verdi, kırk sene sonra da bir organı aldı. E, vermişti, aldı. Yani zaten ben parasını ödememiştim ki bunun. O onun, her şey onun diye içinden gelerek hissettiği zaman mümin şükreden, yani kıymet bilen mümin olur. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de yine Bakara suresinde yüz seksen beşinci ayette Şehru Ramazanellezî unzile fîhil Kur'an, öyle bir Ramazan ayı ki o ayda Kur'an indirildi ayeti uzuncadır biraz. üç dört satırdan fazladır zannediyorum. O ayeti bitirirken Allah Teala nasıl bitiriyor? Yani işte e, Ramazan ayı, Ramazan ayı Kur'an'dan dolayı Ramazan ayı ve oruç, oruca işaretler edildikten sonra ve litukmilul iddete ve litukmilul iddete ve litukebbirullaha ala ma hedakum, sayıyı yerine getirin, yani şu otuz günü yerine getirin. Allah'ın size hidayetinin karşılığı olarak Allah'ı tekbir edin. Yani en büyük Allah'tır şuurunda olun. Ve leallekum teşkurun. Belki şükreden kul olursunuz diye.
Bütün bu oruç atmosferi ne için oluşturuluyormuş? Ramazan'ın sonuna doğru gelindiğinde şükreden kullar çıksın ortaya diye. Şükreden kullar ne demek? İman başta olmak üzere beden, aile, dost, arkadaş, ilim gibi, ibadet gibi Allah'tan gelen nimetlerin kıymetini bilen kullar çıksın ortaya diye.
Zaten Ramazan'ın Ramazan olabilmesi için, orucun da oruç olabilmesi için kişinin Ramazan'ı Ramazan'ın ruhuna uygun bir şekilde geçirmesi gerekir. Mesela Allah Resulü'nden bir hadis hatırlayalım. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki: "Men lem yed'a kavle zuri vel amele bihi feleyse lillahi hacetun min en yada'a ta'amahu ve şarabahu." Bir insan yalan söylemeyi, yalan ile amel etmeyi terk etmezse Allah'ın kimsenin yemesini ve içmesini terk etmesine ihtiyacı yoktur. Yani Allah seni aç bırakmak için sana oruç tutturmuyor ki. Allah seni susuz bırakmak için Ramazan ayını meşru kılmamış ki. Allah'ın buradaki gözetmiş olduğu hikmet, gözettiği maslahat seni arındırmak ve senin Allah katındaki derecelerini yükseltmektir. Adam ticaret yapıyor diyelim. Yalan söylemeye alışmış. Yani çocukluğundan beri ticaret yaparken yalan söylemeye alışmış adam. Ramazan ayı geldi. Adam tekrar hem oruçlu hem de ticaret yaparken yalan söylüyor diyelim. Ya da üç beş kuruş için insanları aldatmak adama haram gibi gelmiyor. Çünkü bunu yıllarca yapa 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 gözünde artık basit bir şey haline gelmiş. Çok rahat kul hakkına giriyor ticaretinde. Ramazan geldi, adam diyelim aynısına aynısına devam ediyor. Allah'ın senin aç kalmana ihtiyacı yok. Allah'ın senin susuz kalmana da ihtiyacı yok. Allah Azze ve Celle seni yüceltmek istiyor. Ramazan, insan Ramazan geldiği zaman Ramazan'dan önce oturup Allah'ın razı olmadığı benim hayatımda bulunan ne var? Bu soruyu sorup bir kağıda tek tek bunları yazması lazım. Yani benim hayatımda olup da Allah'ın razı olmadığı şeyler nelerdir? Hiç kimse kendini kandırmaz. Herkes Allah'ın razı olmadığı şeyleri en iyi bilendir. Yani insan, insan kadar kendi nefsini tanıyan başka hiçbir varlık yoktur. Her insan hangi yönlerinin eksik olduğunu çok iyi bilir. Bunları yazmak lazım. Bunları toparlamak lazım. Ramazan ayı geldiği zaman Allah'a söz vermek lazım. Ya Rabbi, ben bu Ramazan ayını bir fırsat olarak kabul ediyorum. Senin açtığın rahmet kapılarından istifade etmek istiyorum. Sen de bana yardım et ya Rabbi. Benim sözümü tutmamı bana kolaylaştır. Ben bu kötülükleri terk etmek istiyorum demeli.
ve her gün sabah kalktığında neleri terk edeceğine dair Allah'a söz vermişse, oruca niyet edip sahurunu yemekle beraber verdiği sözleri kendisine tekrar hatırlatmalıdır. Yani otuz gün boyunca her sabah Allah'a verdiği sözü yenileyip ticaretinde, amellerinde, kulluğunda fark etmez, aile ilişkilerinde eksik yönleri olan insanların kendilerini temizleyeceklerine ve düzelteceklerine dair Allah'a söz vermeleri gerekir. Umulur ki Allah bizi bu ay bütün kullarını temizlediği gibi Allah bizi de temizler. Normal zamanlarda kurtulamadığımız kötülüklerden Allah Azze ve Celle bizi muhafaza eder.